Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, günlük rutin çekeceğiz ve o günlük rutinimizi de şimdi yapacağız. Öncelikle kahvaltımızı edeceğiz. Evet. Karpuzumuz ve çileğimiz bitmişti. Hemen alıp geliyoruz. Durduralım. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltımızda böyle bir şey yedik. Ve şimdi dişlerimizi falan fırçalayacağız. İlk önce Candy Cat yapacak bu işleri. Evet, sıra bende. Tamam mısın şimdi Candy Cat? Tamam. Ee, şimdi sabunumuzu aldık. Aa! Tamam. Tamamdır. Bu da tamamlandı ve şimdi bir tablete bakma zamanımız. Yani Roblox oynayacağız o zamanımızda da. Hemen hmm, tabletlerimizi alıyoruz. Hmm. Ve şimdi Roblox oynama zamanımız. Evet arkadaşlar, şu anda bayağı bir geçti. Ve biz şimdi dışarıya çıkmayı planladık. Kendi kendine birlikte değil mi Candy Cat? Evet. O yüzden çantalarımızı hazırlıyoruz. İlk önce ikimizin çantasında anahtarlarım, ev anahtarlarını koy, ev anahtarlarımızı koyuyoruz. Bu arada aslında ikisi de aynı. Ay alamıyorum. Uf. Ay sinir oldum. Gözümün dibindeymiş. Şimdi bu kadar değil mi? Hmm, bir de cüzdanımız. Başka, başka bir şey yok. Hava yağmurlu muydu? Güneşli miydi? Güneşliydi. Arkadaşlar bugün hava ya güneşli, yağmurlu diyorum, güneş olduğu için hmm, şemsiyemizi almadık. Şimdi orada buluşuruz.
Evet arkadaşlar, şu anda geldik oyun alanına. Ve biz çantalarımızı, hatta kamerayı falan ıı, şuraya bir yere koyacağım. Kamera değil de çantalarımızı şuraya koyalım. Bunu da koyalım. Ee, aa bunu yapacağım. Aman, aman neyse. Evet, çantalarımızı koyduk. Arkadaşlar ilkini ben yapıyorum. Hatta güzel. Şimdi buradan bırakalım. Ne oluyor? Neyse. Garip. He, şuna. Tamam. Ha bir de burada bir gizem var diyorlar. Kendini şunu tutabilir misin? Bu ne be? Aa düğme. İnanmıyorum. Çok tatlı. Aa! Çok tatlı, çok sevimli. Bir tane de şuna vardı. Seni almak gel. Çok tatlı. Bunları eve götürüyorum. <laughs> Çantaya gireyim. <laughs> Yiyecek. Bu ne? Ee, bu ne? Aa, ne yapıyorum? Neyse. Şimdi ben şu para almam gerekiyor. Tamam gel gel, benimkini sen bırak. Buna oynamam gerekiyor benim. Arkadaşlar nasıl oynuyorum ama? <laughs> Çok iyi. Tamam bitti bu kadar. Hı. Ay pes. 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 Oynamıyorum. Evet arkadaşlar böyle yapıyoruz. Ve daha kolay oluyor. Evet kazandım. Hmm. Ya bunları çöpe atalım. Ben hemen bunları çöpe atacağım. Ve senin canım istemiş. Hii. Parayı çöpe atan bir. Ya ya ya. Ver çantamı.
Bundan dur ben iki şuradan şöyle tutayım. Zaydo. Tamamdır. Evet. Hmm. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu biliyorum da nasıl yapacağımı hiç anlayamadım. O yüzden bir şey demiyorum. En sevdiğimiz. İnanmıyorum, değişik. Güzelmiş ben. İnanmıyorum, bu da çok güzel, çok beğendim. Çok güzel. Arkadaşlar bunlar çalmadıklarımız çıkıyor. Arkadaşlar inanmıyorum. Bu arada arkadaşlar ben, ben de bundan valla bayağı bir var. Hatta e, oda turumuzun başında da görmüşsünüzdür. Bayağı bir masada falan <laughs> var uzaylı vardı. Hmm. Yani hiç vazgeçemiyoruz. Büyüsek bile artık gerçekten biz bunlardan vazgeçemiyoruz. Çünkü çok tatlı oluyor. Kendi seninkine bunları koyalım. Benimkine doldur bunları. Bunları. Biz seninkine bunları dolduralım. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, kendi keti çantası full dol, full doldu. Aa, aa, aa. Dur be, hemen iki tane para aldım. Aa, bana böyle dedi. Hı, hı. Aga be. Aman neyse, bu nasıl? Bu ne ya? Ayıptır ama, yapmayın be. Ayıptır. Evet, şimdi burada hmm, bir şeyler falan atıştıracağız. Ee, şimdi çantalarımızı buraya koyalım. Sen de koy. Tamam. Evet, çantalarımızı koyduk. E şimdi bir şeyler falan içeceğiz.
Şimdi kanka sen ne yiyeceksin? Ben cips yiyeceğim. Tamam, ben de cips yiyeceğim. Hmm, bir de içecek alalım. Böyle. Şuraya kameramızı koyalım arkadaşlar. Ben de böyle. <laughs> Hamburger alalım kızım. Bir deli mi? İçeceğimiz kalsın. Böyle ikimize de birer hamburger. Evet arkadaşlar, ikimize de birer hamburger ve birer içecek aldık. Bunu böyle yanımızda götüreceğiz. Bu herkes seninki. Benimkine koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan biz gideceğiz ve biraz daha içecek <laughs> içeceğiz. Gerçekten bubble tea falan içmeye gideceğiz. O zaman misafirliğe falan gideceğiz akşam gibi. Ee, benim bir tuvaletim geldi. Aa, kamera! Tek bir. İmdat. Kızım ne oldu? Telefon susmuyor. Ay. Tamam, ben bir tuvalete gireceğim. Yere bir yere bırak. Şuraya bırak işte. Kamerayı sen tut bir. Şimdi ben bir tuvalete girelim. Tamam. Çıktım. Hızlıca çıktım arkadaşlar. Şimdi e, biz bir içecek bubble tea içmeye gidiyoruz. Oradan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bubble tea içeceğiz. Bubble tea, bubble tea, bubble tea, bubble tea. Ve burada bir gizem var. Ben bir, bu gizemi biliyorum ama şu anda yapmayacağım. Birazdan yaparız. İkimiz de bunlardan seviyoruz. Yerlerine koyuyoruz. Hatta biz bunları çöpe atıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir gizem görüyoruz. Yıldız, yıldız, yıldız. Daire, daire, üçgen, üçgen, üçgen. Bakın. Çantalarımızı alalım. Evet, böyle bir gizem. Çok. Bence gayet güzel. Ben bayağı bir sevdim. Böyle burada parlak şeyler de var. Ayrıca. Burada böyle disco da yapabilirsiniz. Önermem.
<laughs> Önermem değil mi Kenket? Aynen önermeyiz. Ama neyse biz şimdi buradan gidelim, zaten Gizem çok iyi biliyor. Sadece bu bu. <laughs> Hemen. Tamam. Tamam bu. Bu böyle kalsın. Hmm. Ve biz de ben böyle bir şey içiyorum. Ben de böyle bir şey. Aa, benim karpuzumu veren ver. Evet arkadaşlar, bir de biz burada çok tatlı şey daha biliyoruz. Bakın burada Gizem de var. Gizem'in asıl şey biz oraya koymuştuk. Ben, pardon, bir şey yapabilir miyiz? Pekala. Teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar, böyle bir kalp gerçekten de çok tatlı. Ama bu elektrik kalbi. Bakın gördünüz mü? Evet. Şimdi biz daha biz burada bir şeyler daha yapacağız. Hmm, ne yapalım ne yapalım? Bu çok güzel bir içecek vereyim. İçip ne yapacağız? İçip ne yapacağız? Çöpe atacağız. Ne yapacağız? Evet. Tekrar su doldurup içiyoruz. Bubble tea doldurup içiyoruz. Her şeyi doldurup içiyoruz. Evet, kendi seni dinliyoruz. <laughs> Çok komik. <laughs> Neyse, güzel gülmeyelim. E bedava. Burada be bedava tablet mi yiyeceğiz? Oo, ben tablet yiyorum. Hakikaten de tablet yiyeceğiz. Şimdi biz misafirliğe gidiyoruz. Yine mi? Yine mi? Hiç sevmiyorum. Bir de çocukları varmış. Çattık. Vallahi da çattık. Ben direkt eve kaçıyorum. Oradan değil, buradan. E buradan. Anam. Anam babam. Anam babam. Anam babam. Ama neyse ko hemen misafirliğe gitmek şaka yaptık. Hemen ne yapıyorduk? Kız mağazadan bir şeyler alak. Hak et. Mağazaya gidiyoruz. Evet, mağazaya gidiyoruz. Şimdi orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda Mall'a geldik. Aslında Mall'un kötü bir anlamı var Türkçe'de yazılış. Şimdi ben küfür etmiş, ay kötü söz söylemiş mi oldum? Bilmem.
Ee, Ben ben yapayım. Ayak mı? Ayak mı? Almayak mı? Ana kalemli. Yani kalemli tablet yok, al. Al. Bacım biz bunu alıyoruz, alabilir miyiz? Bacım ne? Dur bir. Parasını işaretelim. Ne kadarmış ona bakalım. Her şey geliyor. Merhabalar, acaba bu tablet ne kadar? Hmm, hemen biz halledip gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ödüyoruz. Hmm, tamamdır. Şimdi bunu buraya koyalım. Evet aldık. O yüzden bayağı bir inanamıyorum. Ama neyse inandım. Hadi inandım. İnandım hadi hadi inandım. Bir çiçek alacağız ve vazo. Hmm. Ya bence şu çiçek de şu çiçeği alalım. Ya da şu. Ay çok kafam karıştı. Çok tatlı bir çiçek. Çok güzel. Aa, morlu öğretmenime hediye edebilirdim. Neyse. Ee, şimdi bu çiçeği alacağız. Bu çiçeği alacağız. Ve bu çiçeği alacağız. Güzel. Güzel oldu. Hatta mor çiçeği. Bunu koyalım. Böyle bayağı bir güzel olur. Ve ve hmm, bunu koyalım. Bir de şu mor çiçeğe bayıldım. Şu mor çiçeği, bir de bunu alalım. Ne kadardır? Tamam. Evet arkadaşlar, bunu da ödedik. Şimdi bunları da bunun içine koyuyorum. Koyamıyorum. Hayır. Poşetiniz yok mu? Maalesef. Şurada bir yerde poşet olması gerekir. Poşet istiyoruz. Poşetiniz yok mu? Bize poşet gerekiyor. Ay. Allah'ta bir yer, hiçbir yerde yok. E biz nasıl yapacağız? Hmm. Arkadaşlar ben bu gizemi buldum. Ben şunlarda kalabilirim mi? Tabii. Bakın. Bir tane gizem vardı. Hmm, gösteriyorum. Uçak, para, bir de uçak, para. Tamam. Uçak, para.
Bakın arkadaşlar, işte o gizem bu. Aslında biz bunu kendi kendine çözmeye çalışmıştık, çözememiştik. Ve aslında o gizem bu. Yani aslında yazıyormuş. iki yüz on sekiz. iki yüz on sekiz ne? iki yüz on sekiz. iki yüz on sekiz. Yukarıda bir şey var. Onun cevabı iki yüz on sekiz ama orada da yazıyor yani. Ama hiç tavsiye etmeyiz. Çünkü çok saçma bir şey. Ama saçma, bilmiyorum nasıl bir şey. Aa, sen poşet misin? Evet, poşet. Dersene bize şey ihtiyacımız var poşete. Ana burada varmış ya poşet. Bir de pes pembe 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 pembe. Gizemimizi bulduk. Hmm. Evet, görüşürüz. Kaçalım. Evet. Bayağı güzel şeyler aldık ve şükür o gizemi bulduk ve ikinci katta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ve buradan kendimize böyle güzel kıyafetler seçeceğiz. Bakın bu güzel bir kıyafet. Ondan sonra bu hmm, yok, bence biz sadece kıyafet olarak bunu alalım arkadaşlar. Böyle. Hırsızlık yapmayın. Aldık ve arkadaşlar size söylemiştim. Ee, şu bakın. Bakın böyle. Gördün mü? iki yüz on sekiz ve böyle ve altın var. Ben almak istemiyorum. Ama neyse. Lemon la la lemon. Ha bir de şurada bir toka gördüm. Güzel bir tokaymış. Aa, Catbee çok güzel yakıştı. Bunu alalım. Tamam. Bunu da aldığımıza göre bunu şimdi böyle koyalım. Evet. Arkadaşlar en güzel yerine geldik. Masaj yeri ama şeyler yok. Ama neyse ne olacak. Deyip geçen ben. Hmm. Burası hiç bana göre değil. Şimdi üçüncü kata gidelim.
Evet, gidelim. Hatta şöyle yapalım. Zıplayalım, sonra gidelim. Gidelim. Evet, gidelim. Gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim. Uhu. Evet arkadaşlar, biz geldik. Öncelikle buraya. Aha, bizim evde koltukta. Neyse. Burada da aynı şeyler var. Ama burada biz farklı bir şey yiyeceğiz. Merhaba, biz şu şu iki tariften alabilir miyiz? İkinizi de öyle mi? Evet. Pekala. Şurada onların hazırları vardı galiba da. Ee, marul. Nerede o ya? Bu. Hatırlamıyorum. Ama tarifini yapamıyorum. Bunu yesin. Tamam, ben yedim. Ben de bunu yedim. Evet, şimdi yemeğimizi güzel tekrardan yedik. Ve, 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 ve. Yani böyle bir yer bulduk. Gayet de güzel bir yer. Böyle giriliyor. Ve biz burada hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece böylece kendi ne yap? Vaa! Camda atlamaya çalış. Ay şaka. Neyse. Biz şu anda, biz şu anda girelim ben girelim. Bakıyoruz, hiçbir şey yokmuş. Ama kalem var. Burada ne var? A Z yazıyor. Ne Z'si? Z'si ne? Aa, çok güzelmiş. Evet. Bence biz burada bir görüş. Hatta biz bunları eve yerleştirip gelelim.
Gerek yok.
Evet arkadaşlar, yerleştirecektik, yerleştirmedik. Daha hmm, yani o yüzden şimdi yerleştireceğiz. Evet, kendi cat. Kendi cat'ini görüyorsunuz. Evimiz baya böyle oyuncaklar doldu. Burada gerçekten güzeller ve bayıldık. Şuraları koyalım. Ha, kıyafetlerimiz çıkmış.
E, iki kilo kıyma istiyorum.
Elyalam.
Lokum istiyorum.
Varalatam. Evet.
Ettiniz değil mi?
Böyle böyle. Bunu böyle koyalım. Anahtarlar.
Kıymayı iki kere çekerim, sinirsiz olsun.
Böyle sodalarımız böyle. Heh, burada bir de bunları gel. Yanımızda getirmiştik. Hmm. Şunları da koyalım.
Karıştırsa mıydık acaba kıymanın içine ama bilemedim, kokar mokar mı?
Tamamdır.
E tamam o zaman bir kilo da ayrıca bana
Tamamdır. Bunu da buraya koyalım.
Baget but ister misiniz?
Alalım mı? Onlardan mı?
Evet.
E iki paket de ondan alalım o zaman.
Tamam ablacığım.
Sevgilim biraz fazla gelmeyecek mi bunlar?
Ben bunları bu akşam için almıyorum. Buzluğa atacağım. Elimin altında olsun diye.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Tamam, sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı günler.
İyi günler.
Görüşürüz. Görüşürüz.